İkinci Samuel altıncı bölüm. Davut İsrail'deki bütün seçme adamları topladı. Sayıları otuz bin kişiydi. Böylece Davut'la ordusu sandığın üzerindeki keruvlar arasında taht kuran her şeye egemen Rabbin adıyla anılan Tanrı'nın sandığını getirmek için Baale Yahuda'ya gittiler. Tanrı'nın sandığını Avinadav'ın tepedeki evinden alıp yeni bir arabaya koydular. Tanrı'nın sandığını taşıyan yeni arabayı Avinadav'ın oğulları Uzza'yla Ahyo sürüyordu. Ahyo sandığın önünden yürüyordu. Bu arada Davut'la bütün İsrail halkı da Rabbin önünde lir, çenk, tef, çıngırak ve ziller eşliğinde ezgiler okuyarak var güçleriyle bu olayı kutluyorlardı. Nakon'un harman yerine vardıklarında öküzler tökezledi. Bu nedenle Uzza elini uzatıp Tanrı'nın sandığını tuttu. Rab Tanrı saygısızca davranan Uzza'ya öfkelenerek onu orada yere çaldı. Uzza Tanrı'nın sandığının yanında öldü. Davut, Rabbin Uzza'yı cezalandırmasına öfkelendi. O günden bu yana oraya Perez Uzza denilir. Davut o gün Rab'den korkarak, Rabbin sandığı nasıl olur da bana gelir diye düşündü. Rabbin sandığını Davut kentine götürmek istemedi. Bunun yerine sandığı Gatlı Ovet Edom'un evine götürdü. Rabbin sandığı Gatlı Ovet Edom'un evinde üç ay kaldı. Rab Ovet Edom'u ve bütün ailesini kutsadı. Tanrı'nın sandığından ötürü Rab Ovet Edom'un ailesini ve ona ait her şeyi kutsadı diye Kral Davut'a bildirdi. Böylece Davut gidip Tanrı'nın sandığını Ovet Edom'un evinden Davut kentine sevinçle getirdi. Rabbin sandığını taşıyanlar altı adım atınca Davut bir boğayla besili bir dana kurban etti. Keten kuşanmış Davut Rabbin önünde var gücüyle oynuyordu. Davut'la bütün İsrail halkı sevinç naraları ve boru sesi eşliğinde Rabbin sandığını getiriyorlardı. Rabbin sandığı Davut kentine varınca Saul'un kızı Mikal pencereden baktı. Rabbin önünde oynayıp zıplayan Kral Davut'u görünce onu küçümsedi. Rabbin sandığını getirip Davut'un bu amaçla kurduğu çadırın içindeki yerine koydular. Davut, Rab'be yakmalık sunular ve esenlik sunuları sundu. Yakmalık sunuları ve esenlik sunularını sunmayı bitirince, her şeye egemen Rabbin adıyla halkı kutsadı. Ardından kadın erkek herkese, bütün İsrail topluluğuna birer somun ekmekle, birer hurma ve üzüm pestili dağıttı. Sonra herkes evine döndü. Davut ailesini kutsamak için eve döndüğünde, Saul'un kızı Mikal onu karşılamaya çıktı. Davut'a şöyle dedi: İsrail kralı bugün ne güzel bir ün kazandırdı kendine, değersiz biri gibi kullarının cariyeleri önünde soyundun. Davut, baban ve bütün soyu yerine beni seçen ve halkı İsrail'e önder atayan Rabbin önünde oynadım diye karşılık verdi. Evet, Rabbin önünde oynayacağım. Üstelik kendimi bundan daha da küçük düşüreceğim. Hiçe sayacağım. Ama sözünü ettiğin o cariyeler beni onurlandıracaklardır. Saul'un kızı Mikal'in ölene dek çocuğu olmadı.